Tansiyonunuz büyük tansiyon on üç nokta beş, küçük tansiyon sekiz nokta sekiz ve nabız yüz on. Dünya Sağlık Örgütü standartlarına göre kan basıncınız şu şekildedir. Yüksek normal. Ek olarak nabızda ritim bozukluğu saptandı.
Merhabalar. Bugün bir ürün tanıtımıyla karşınızdayız. Ee, elimizde konuşan bir tansiyon aleti var. Modeli Acura A C doksan seksen K modeli. Bunların Acura'nın A C doksan seksen modeli de var. K modelinde konuşan model oluyor. Konuşan model nedir? Ölçümü nasıl yapılır? Tavsiye edebilir miyiz? Birlikte denemelerimizi yapalım. Videomuza başlayalım. Öncelikle Acura marka tansiyon aletimiz içerisinden bir adet tansiyon aletimizin cihazı, ardından dört adet alkalin bir buçuk voltluk A A pillerimiz ve bir adet de manşet ve borumuz mevcut. Başka da içinden hemen şöyle göstereyim sizlere. Kullanma kılavuzu var ve garanti belgesi var. Bunları kenara koyduk. Evet, cihazımız konuşan model demiştik. Testimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle dört adet pilimizi şu arka kapağı açıp takıyorum. Kapağını kapattım.
Evet, ekran geldi. Şu an sistem sekizden başlatılmış. sekiz olarak yazdı. Cihazımızda açma kapama düğmesi, memory yani hafıza düğmesi. Şurada konuşan hoparlör kısmı var. Şurada da manşetimizin gelen boru bağlantısının yapıldığı boru çıkış, hava çıkış yeri var. Şurada da normal e, Samsung adaptörlerine takabileceğimiz, pilin olmadığı zamanlarda oradan da çalıştırabileceğimiz bir güç girişi var. Gelin denemesini yapalım. Öncelikle borumuzu şu yan kısma bağlıyoruz. Ardından manşeti sol kolumuza yapacağız. Şu şekilde gösterildiği gibi bağlayacağız. Şurayı gevşeltiyorum. Şu şekilde kolumu tam ters yaptık. Boru aşağıda kalacak. Şu şekilde eklem yerinin üzerinden olmuş olacak. Ardından bu şekilde sıkıca bağlıyoruz. Ekranı da gösterelim. Evet, bağlantımızı yaptık. Boru çıkışımızı kolumuzun uzanan hattına göre ayarladık. Kolumuzu serbest bırakıyoruz. Ölçüm sırasında ellerimizi hareket ettirmiyoruz ve konuşma yapmıyoruz. Bağlantılarımızı yaptıktan sonra açma kapama tuşuna bir kere basıyoruz.
Dikkat! Ölçüm başlıyor. Lütfen rahatlayın. Konuşmayın ve hareket etmeyin.
Tansiyonunuz büyük tansiyon on üç nokta beş, küçük tansiyon sekiz nokta sekiz ve nabız yüz on. Dünya Sağlık Örgütü standartlarına göre kan basıncınız şu şekildedir. Yüksek normal. Ek olarak nabızda ritim bozukluğu saptandı.
Evet, konuşmaları duydunuz. Cihaz bu şekilde e, büyük tansiyonu, küçük tansiyonu ve nabzı size ekrandakini değeri söyle e, konuşarak söylüyor. Büyük tansiyonumuz on üç buçuk, küçük tansiyonumuz da sekiz virgül sekiz çıkmış. Yani on üç buçuğa dokuz sayılabilir. Burada da yeşil, sarı ve kırmızı var. Eğer tansiyonunuz çok yüksek çıkarsa buradaki değer artıyor ve kırmızı bölgeye geliyor. Yeşil bölgede ise on iki sekizler gibi değerlerde normal çıkıyor. Ondan sonraki değerlerde sarıya, ondan sonraki artan değerlerde de kırmızıya dönüşüyor. Evet, nabzımız yüksek çıktı. Aynı zamanda da nabzın yüksek olduğunu bize belirtti. Cihazı kapatmak için de aynı tuşa tekrar basıyoruz.
Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla kalın.
Bu şekilde de bir anonsu var. Diyelim ki biz daha önceden ölçtüğümüz bir değeri görmek istiyoruz. O onun için de M tuşu, yani memory tuşu, hafıza tuşuna bir kere basıyoruz.
Alınan kayıt büyük tansiyon on üç nokta beş, küçük tansiyon sekiz nokta sekiz ve nabız yüz on.
En son ölçtüğümüz tansiyon değeri bu. Onu da her seferinde konuşuyor ve söylüyor.
Dünya Sağlık Örgütü standartlarına göre kan basıncınız şu şekildedir. Yüksek normal. Ek olarak nabızda ritim bozukluğu Atandı.
Başka bir diğer daha ölçüm yapmıştık. Onu da yine memorinin ikinci tuşuna basarak
Alınan kayıt, büyük tansiyon on iki nokta iki, küçük tansiyon yedi nokta beş ve nabız seksen altı. Dünya Sağlık Örgütü standartlarına göre kan basıncınız şu şekildedir. Normal.
kan basıncın değerlerinde de e, normal dünya standartlarına göre ölçüm çıktıysa normal, e, değerlerden farklı çıktıysa da ritim bozukluğu var şeklinde söylüyor. Büyük tansiyon ve küçük tansiyonu aynı şekilde az önce de gördüğümüz gibi konuşarak söylüyor. Ee, yaşlılar için çok ideal bir cihaz. Cihaz ölçüm olarak güzel değerler veriyor. Ekranı büyük ve hava şişirme pompası gerçekten kuvvetli. O yüzden de ölçümler güzel çıkıyor. Bileklikten ölçmelere göre bence daha iyi tavsiye ederim. Daha kaliteli ve daha iyi ölçümler alabilirsiniz. Özellikle yorumlara da bakarak karar verdik. Daha önce de bu modelin konuşmayan yani A C doksan seksen modelini de kullanmıştık. Gerçekten ev için günlük kullanımlarda yeterli olacak bir model. Acura marka A C doksan seksen K modelini öneririz. Videomuzu bu şekilde sonlandırıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.